Galatasaray'ı transfer ettiğine pişman eden beş futbolcu. Yapılan yüzlerce yabancı futbolcu transferinin içerisinde Galatasaray camiasını ve taraftarı memnun etmeyen birçok futbolcu da oldu elbette. Ancak bu isimlerden bazıları belki de taraftarın ismini bile hatırlamak istemeyeceği isimler. İşte Galatasaray'ın transfer ettiğine pişman olduğu beş yabancı futbolcu. İlk olarak Robinson Zapata ile başlayalım. iki bin on bir yılında transfer edilen Kolombiyalı kaleci kelimenin tam anlamıyla fiyasko çıktı. Galatasaray'da forma giyen en kötü yabancı kalecilerin başında gelen Zapata, kariyerinde ondan fazla takımda oynadı. Sarı Kırmızılılarda yarım sezon kalan Robinson Zapata, hayal kırıklığı yaratarak Türkiye'den ayrıldı. Sırada Lucas Ontivero var. Galatasaray'ın iki bin on üç iki bin on dört sezonunun devre arasında transfer ettiği dokuz isimden biri olan Arjantinli futbolcu, yeni Messi olacak hevesleriyle transfer edilip Galatasaray'a yıllarca ağır bir maddi külfet olarak kariyerine devam etti. Galatasaray'ın on beş milyon lirayı çöpe attığı Ontivero şu anda Brezilya ikinci Liginde forma giyiyor. Sarı Kırmızılıların Real Madrid'in B takımından aldığı İspanyol orta saha Jose Rodriguez de parçalı formanın hakkını veremeyenlerden. Felipe Melo'nun Inter'e transferine izin verilmesi halinde bedelsiz olarak takıma kazandırılacağı söylenen Rodriguez bedavaya alınsa da Galatasaray'da hiçbir varlık gösteremedi. Yine de Galatasaray bir sene sonra İspanyol oyuncuyu Alman kulübü Mainz'a iki milyon euroya göndererek en azından maddi bir zarara uğramadı. iki bin on beş yazında Portekiz'den bir on numara kiralamıştı Galatasaray. O futbolcu Jose'ydi. Galatasaray'da tutunamayan futbolculardan biri olan Portekizli futbolcu kariyerine İsrail'de devam ediyor. Jose Türkiye'de Bursaspor ve Akhisarspor formalarıyla da boy gösterdi. Galatasaray'dan Çağlar Söyüncü bombası. Yaz transfer dönemi sona erse de Galatasaray transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılardan Başkan Dursun Özbek ve yönetim kulübü eski görkemli günlerine döndürmek için yoğun çaba harcıyor. Bu sezon Süper Lig'de şampiyon olarak Avrupa Kupalarında yeniden ses getirmek isteyen Cimbom, sezon sonunda yapılacak hamleler için şimdiden harekete geçti. Bu bağlamda çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın yaz transfer döneminde de gündemine gelen Çağlar Söyüncü için çalışmalarına devam ettiği ifade edildi. Milli futbolcunun Leicester City ile sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olmasını fırsata çevirmek isteyen Sarı Kırmızılılar, Çağlar Söyüncü'yü sezon sonu takıma kazandırmak istiyor. Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi bitecek olmasından dolayı Çağlar Söyüncü ile Ocak ayında ön anlaşma imzalayabilecek.
Cuellar Galatasaray'a. Orta saha mevkisini transfer yapmak için yoğun bir uğraş veren Galatasaray, nokta atışı transferlerle kadrosunu güçlendirmek istiyor. Orta saha rotasyonunda genişlik sağlamak isteyen Aslan, El Hilal'de forma giyen Kolombiyalı orta saha Gustavo Cuellar'ı yakın takip aldı. Kolombiya basınında yer alan habere göre Gustavo Cuellar'a Galatasaray'ın büyük bir ilgisi bulunuyor. Haberde kariyerinde henüz Avrupa'da forma giymeyen Cuellar için Galatasaray'da forma giymenin çok büyük bir fırsat olduğu ve Sarı Kırmızılıların bu transferi bitirme aşamasına getirdiği kaydedildi. iki bin yirmi altı Dünya Kupası elemeleri başlamadan önce teknik direktör Nestor Lorenzo'nun dikkatini çekmek isteyen otuz yaşındaki oyuncu da Galatasaray'da forma giymeyi çok istiyor. El Hilal'deki sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek olan Cuellar, merkez orta saha ve ön libero pozisyonlarında görev yapıyor. Cuellar'ın güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Galatasaray'da Doğukan Sinik harekatı. Galatasaray, Marsilya'dan Cengiz Ünder'i kadrosuna katmak için bastırıyor. Milli oyuncunun transferi gerçekleşmezse Sarı Kırmızılıların B planı da hazır. Doğukan Sinik. Hull City forması giyen yirmi üç yaşındaki oyuncu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi gündemde. Sezon başında Sergio Oliveira, Mauro Icardi, Dries Mertens ve Juan Mata gibi yıldızları kadrosuna katarak sükse yapan Galatasaray, Dünya Kupası arasında da zirve hesapları yapıyor. Şimdiden devre arası transfer çalışmalarına yoğunluk veren Galatasaray'da Okan Buruk, kanattaki rekabeti arttırmak ve güçlendirmek için Marsilya'da forma giyen Cengiz Ünder'in ismini yönetime verdi. Sarı Kırmızılılar milli oyuncu için bastırıyor ancak Cengiz için sonuç alınamazsa B planı Doğukan Sinik olacak. Sezon başında da Galatasaray'ın gündemine gelen ancak dört milyon euro bedelli Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'ye giden yirmi üç yaşındaki futbolcu için şimdiden nabız yoklanıyor. İngiliz ekibinde şu ana kadar on maçta yalnızca üç yüz bir dakika forma şansı bulan ve henüz kendini kanıtlayamayan genç oyuncu için Galatasaray yönetimi kiralık formülünü devreye sokacak. Doğukan da gelişimi için kiralama tekliflerine sıcak bakıyor. Galatasaray'dan Leo Ortiz hamlesi. Galatasaray'da savunma hattına takviye adına temaslarda bulunulan isimlerin sayısı artıyor. Devre arası transfer döneminde genellikle potansiyelli isimlere yönelecek olan Sarı Kırmızılılar Bragantino'dan Leo Ortiz için devreye girdi. Brezilya basınına göre Galatasaray Leo Ortiz için Bragantino'ya ilk teklifini sundu. Red Bull Bragantino kaptanı için yapılan ilk teklifi reddetti. Önerilen ve talep edilen tutar arasında küçük bir fark olduğu ifade ediliyor. Henüz Ortiz'e transfer konusuna temasa geçmeyen Aslan, öncelikle oyuncunun kulübü Bragantino'yu ikna etmeye çalışıyor. İlk teklifin reddedilmesi sonrası Galatasaray'ın yeni bir teklif daha sunacağı belirtildi.
Leo Ortiz yaklaşık iki yıldır Galatasaray'ın scout ekibi tarafından takip ediliyordu. Brezilyalı oyuncu için geçtiğimiz sezonun başında, devre arasında ve bu sezonun başında yine teklif yapılmış ama görüşmelerden olumlu sonuç alınamamıştı. yirmi altı yaşındaki stoper iki bin on dokuzda bedelsiz olarak Internacional'den Bragantino'nun kadrosuna katılmıştı. Burada sergilediği performansla takım kaptanlığına kadar yükselen Leo Ortiz, Brezilya milli takımının da aday kadro havuzunda kendisine yer bulmuştu. Öte yandan İngiliz basını ise Brighton'ın da takip ettiği sambacı stoperin beş milyon euroluk bonservis bedeli ve bir milyon euroluk maaş karşılığında Galatasaray'la dört buçuk yıllık sözleşme imzalayacağını iddia etti. Galatasaray yeni Salah'ı istiyor. Süper Lig'de şampiyonluk yarışı veren Galatasaray altyapısını güçlendirmek için çalışmalara başladı. Kadrosuna Mauro Icardi, Juan Mata ve Mertens gibi yıldız isimleri katan Cimbom bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Geleceğin takımını kurmak için kolları sıvayan Galatasaraylı idareciler, Gençler Birliği'ne U on beş takımında forma giyen Can Bartu Çığır, Mahmut Ceyhun Alyurt ve Yiğit Evin'i transfer etmek için teklif yaptı. Başkent ekibi Sarı Kırmızılı yetkililerin ilk teklifini kabul etmedi.